Ay sabah olmuş. Çocuklarım bugün karne günü, onları uyandırayım da geç kalmasınlar. Ay çiçeğe de bayılıyorum ya. Ne zaman görsem çok güzel gözüküyor. Telefonumu da alıp şuraya koyayım da. Ay saate bakayım bir dakika. Ay ne yapayım ya, annemi çalıştırıyorum. Aa, dokuzda okulları başlıyor. Onda karne alacaklarmış. Saat daha sekiz. Ay sekiz kırk beş. Kalkalım. Oğlum, oğlum. Hadi kalk anneciğim. Anne ya ne oldu sabah köründe yaptırıyorsun? Her zaman sabah köründen kalkmak zorundayım. Evet çünkü karne günün. Aa doğru unutmuşum. Ee, çanta götürecek misiniz? Çanta mı? Yani karnelerimizi koymak için götüreceğiz. Yani ders yapacağız. Tabii siz ortaokulsunuz, ders yaparsınız. Tamam dakika o zaman ben e, çantanı şuraya bir yere koymuştum da sıkışmıştır. Almazsın şimdi ben alayım da. Evet burada al bakalım. Anne çok güzel. Ay sen de üzerini değiştirmemişsin. Oğlum değiştireceğim bir siz uyandırayım da. Saat kaç anne? sekiz kırk beş oğlum. Of anne of ya neyse artık kalkacağız. Ay üzerime giyeyim. Anne çıksana. Tamam çıkayım oğlum ben. Ne giysem? Ne giysem diyorum. Ya bugün serbest giyinebiliyoruz. Ama ben şunu giyeyim. Şöyle zaten. Ay çantama telefonumu koyayım. Ee, şu kitabımı dedi öğretmen. Bir de şu yıldızları getirin demişti. Seri yapacağız demişti. Ay pardon şu yeşilliği alayım. Hmm, kalem olarak şunu alayım. Bir de belki bir şey falan da sonuncu falan diye şöyle siyah kalemimi alayım. Ha, bir de silgili silgi alayım. Tamam oldu. Evet, ay bir dakika defter. Ha, günlük. Bir de bunu alıyoruz. Ay kızım. Anneciğim. Kızım. Hadi kalk. Ela hadi kalk kızım. Anne. Günaydın. Günaydın kızım. Ne oldu, neden kaldırdın? Karne günü ya bugün. Aa evet. Unutmuşum ya. Dün çok heyecanlıydın ama. Heyecan heyecanlıymıştın. Evet. Ama unutmuşum yani. İnsan tabii çok unutuyor. Hemen bugün şunu mu takayım sence? Gözümü takacağım. Bunu mu takayım? Kısa bunu takayım.
Bence bunu tak kızım. Tamam anne. Veya kızım bunu tak ya. Ben onu takmıştım. Tamam anne, bunu takayım. Ya da yok. Bunu takayım. Bunu takmak istiyorum. Daha güzel. Ee, anne ben, ben giyineyim, sen çık. Tamam kızım, ben zaten üzerimi giyineceğim. Hem de kitap acaba. O biz okul formam olduğu için. Aa, okul forması bugün serbest giyinebiliyorduk değil mi? Aa, yok ya, bugün serbest giyinemiyoruz. Aa doğru. Ben kardeşim serbest giyinmişimdir. Acaba bilmiyorum ama e, bunu giysem bakalım. Bunu giyeyim. Çok böyle sanki öğretmenmişim gibi doğru, çok komik durdu. Tamam, bu zaten anaokul formumuz ama ben yine almıştım böyle bir sürü, belki şey falan olur, yıkanır diye. Bugün bunu okul formamı götürsem yoksa bir tane daha bu var. Bence bunu götüreceğim. Aksine bu sefer şöyle bir uyum yapmak istiyorum çantamla. Kısır kalem koyacağım ve belki yok yok öyle bir şey almayacağım. Bir de ben bir tane defter. Kalem hoş. Yine maymunlu defter. Yok, buna gerek yok. Ay, telefonumu unutuyordum. Bunu alayım ben de. Bunu almayayım. Tamam anne, ben hazırlandım. Ay kızım, ben de dalmışım. Ee, tamam hazır mısınız? Tamam, siz burada bekleyin ama ben üzerimi değiştireyim. Gerçek narım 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 na. Narım narım. Gerçek nar. Ben bunu giyeyim. Tamam. Anne babamı uyandırdım kızım. Babanı uyandırmayacağım anneciğim. Çünkü uyusun zaten yarın işe gidecek ya, bugün de tatil günü uyusun. Tamam anne, hadi biz o zaman gidelim. Evet anne ya. Evet çocuklar, saat dokuz. Onda karne günü başlayacakmış. Yani siz, siz kahvaltı burada gidelim. Ha? Ne dersiniz? Yoksa orada kantinde bir şeyler mi yersiniz? Hmm, yani kendine bir şeyler yeriz. Tamam o zaman ben size para vereyim mi? Yok anne, ben kendi cüzdanımdan alayım. Ben de kendi cüzdanımdan alayım. Aa cüzdanım pardon. Ay, benim yok ben cüzdanım. Ha, evet oğlum, senin cüzdanın yok. E, o zaman ablamla ikiniz paylaşamaz mısınız? Yani paylaşırız.
Anne kartla ödeme yapayım değil mi? Çekinler. Yok kızım, ben sana para vereyim. Şimdi siz ne alırsınız? Diyeyim, ben size para vereyim. Hmm, tamam açtım. Ay burada. Evet, burada paralarımız var. Çünkü bunun üzerine sığmıyor. Bekleyin kızım. Para vereyim. Verdim. Bir dolar karşılar bence. Bir dolar doğru bir şey neyse o. Tamam hadi gel gidelim. Ay, anne çantamı almadım. Orada kaldı. Evet aldım. Gel gidelim hadi. Ben? Gel gidelim anne diyorsun. Ben Allah Allah gel anne. Geliyorum oğlum, kavga ediyorsunuz. Bak çok ya. Geldik çocuklar. Görüşürüz anne. Görüşürüz anne. Görüşürüz çocuklar. İyi dersler bakın. Kendi notlarınızı iyi bekliyorum ben. Anne biz de çok yani iyi bekliyoruz. İnşallah iyi gelir. Ay bir dakika çocuklar, gitmeden önce şu çöpü de atayım da. Buraya kim attıysa artık saçma bir şekilde. Çocuklar sakın bu şekerleri yerde bulduğunuz şeyleri yemeyin. Belki zehirlidir. Tamam anne, biz bilmiyor muyuz? Hadi görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Ay. Ay, annemiz de gitti. Ay, evet. Aa, merhaba Leyla. Merhaba ya. Senin için neden sıkkın? Mutlu değil misin yoksa? Ya ben mutluyum. Karne alacağım için iyi geleceğimi tabii ki de bekliyorum. Evet sen çalış gel, merak etme. Evet ama anne formamı yıkamış. Öğretmen de özellikle forma giyip gel demişti. Ya kısar diye korkuyorum. Ya annem dedim yıkama diye ama annem biliyorsun benim çok titiz de böyle kirliliğe hiç dayanamaz. Yıkamış ve kurumadı da zaten. Islak. Fön makinesi kurutmaya çalıştı. Fön makinemiz de çalışmıyor. Evde elektrikler yok. Neden? Ya annem çamaşır ya of işte. Bilmiyorum, annem elektrikleri böyle kullanmayınca kapatıyor işte. Zorunlu bir şeyle. Ve kuru, kurutma diyor. Güneşte doğal kurusun diyordu. O yüzden. Neyse sen üzülme, bence öğretmen kızmaz. İnşallah. Hadi görüşürüz. İyi dersler. Görüşürüz. Şöyle kapatalım.
Tamam benim dolabım nerede bu? Ha evet. Ay kitabımı kim almış? Benim kitabımdı. Ay bu benim değil. Ay pardon. Benim değil. Ben niye ön dolabı açtım? Tamam. Kalemi açacağım. Para. Yok benim değil işte. Alt dolap kiminse artık benim değil bu alt dolap. Benim bu kitaplarım. Ay sonunda dolabımı da aldık. Burası benim dolabım. Evet burası da benim dolabım. Ay, benim dolabım çok güzel. Pembiş pembiş bir dolabım var. Neyse. Gel dersin başlamasına az kaldı. Dokuz buçuk birazdan on olur. Şu şarkıda hep çalıyor ya. Sinirim bozuluyor. Evet. Um, neredeydi? Nereye oturmak? Ben sizin nereye oturabilirsiniz Ümit. Aa benim aynı çantam. Evet. İçinde de benim... Aa bu arkadaşlar bu telefonlarını unutmuş. Aa ben de unuttum almayı. <laughs> Benim çantam da. Çantamı şuraya koyuyorum ben. Ben elimde tutacağım ben de. Kardeşim bize işte kardeşim burada. Ben ve Berk oturmuyor muydu? Evet. Berk nerede? Bilmiyorum, gelir birazdan Berk de. Merhaba. Merhaba. Merhaba Berk. Ne yapıyorsun? <clears throat> Ne yapıyorsun? İyiyim valla, senden ne haber ya? Çantamı koydum da gittim valla, özür dilerim ama. Sorun değil Berk. Ay samimi olduğum için teşekkürler valla. Ay öğretmen nerede kaldı ya? Ay cidden daha bir sürü kişi gelecek. Ay geldim sonunda, gel oturalım beraber. Evet evet hadi gel. Gel biz de beraber oturalım kardeşim. Ay öğretmen nerede kaldı? Hepimiz geldik de öğretmen. Öğretmen sonunda gelebiliriz. Bazı kişilere kitaplı vereceğim. Bazı kişilere ise kağıtlı. O yüzden yani ay benim işlerim öyle demeyin. Tamam mı? Şimdi çocuklar başlıyorum. Birincisi Ela Ağaç Döken.
Bir sene daha bitirdim. Bravo sana. Teşekkürler öğretmenim. İkincisi Emre Ağaçdöken. Teşekkürler öğretmenim. Bir sene daha bitirdi. Evet. Üçüncüsü ise Leyla Karatoprak. Ay. İyi öğretmenim, teşekkürler. Bir sene daha bitirdim. Bir sene daha bitirdim. Ay çok güzel. Şimdi artık kitap dağıtmaya başlayacağım. Dördüncüsü ise Dördüncüsü ise Zeynep Karabaş. Zeynep Karabaş. Zeynep Karabaş. Ay pardon, Zeynep Karabaş diyorum. Zeynep Uğur. Ay Allah. E, bir sene daha bitirdi. Teşekkürler öğretmenim. Ve Zeynep Sivri. Geldim öğretmenim. Teşekkürler. Bir sene daha bitirdi. Ve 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 Ali Özgür. Ali Özgür. Ay. Ay. Al bakalım. Bir sene daha bitireyim. Teşekkürler öğretmenim. Ve Aren Taşköprü. Aren Taşköprü. Bir sene daha bitireyim. Teşekkürler öğretmenim. Ve Deniz Taşköprü. Öğretmenim. Teşekkürler. Ve en sonuncu da tabii ki de Almine Yıldırım. Bravo sana. Ama sınıfın birincisi o değil. Ben demiştim ya size sınıfın birincisi ilk açıkladığım diye. Ve sınıfın birincisi Ela. Ela sınıfın birincisi. Ela Ağaçdöken sınıfın birincisi. Birincisi.
Bravo, alkışlasın herkes. Cidden birinci oldu öğretmenim ben. Yes! Annem babam benimle gurur duyacak. Yes! Evet. Şimdi okul bitmiştir. Gidebilirsiniz. Öğretmenim ders işlemeyecek miydik? Herkes çantasını getirmiş. Ders işleyecektik ama yani işlemeyelim dedim. Hem siz de rahat olursunuz dedim. İyi yapmış mıyım? Evet. Öğretmenim bir şey diyeceğim. Peki neden Aleyna yok? Neden Aleyna yok? Çocuklar, Aleyna'nın biliyorsunuz ki ayağı kırılmıştı. Ben tekerlekli sandalyede oturuyordu. Ama de telefonunu unutmuş, baksanıza. Bakın Aleyna'nın fotoğrafı. Ee, çocuklar bildiğiniz üzere de ay, annem bu benim telefonum. Ah, bu yüzden de ayağını kırmıştı. Ee, ayağının üzerine bir daha bir yerde düşmüş. Ve ayağı enfeksiyon kapmış, tekrar kırılmış. O yüzden de Aleyna'nın yani artık burada değil. Aleyna artık okula gitmiyor. Neden öğretmenim? Bir bacağını kesmişler çünkü. Aa. Ve bacağını kesmişler ama diğer bacağını da ağrı yaptığı için diğer bacağını kesmişler. Bacaksız kalmış Aleyna. Bu sandalye tabii ki de bozulmuş ve diğer sandalye çok para olduğu için alamamışlar. Bu sandalye çok ağırlık yapıyormuş ona. O yüzden elektrikli sandalye alacaklarmış. O yüzden gelemedi okulumuza ama ben onun karnesini sonra tabii ki de vereceğim. Onun karnesi iyi peki öğretmenim? Tabii ki de onun hepinizin karnesi çok iyi. Hiçbiriniz düşük yapmadınız. Hiçbiriniz sınıfta kalmadınız. O yüzden sizlerle gurur duyuyorum. Şimdi bakın tahtaya ne yazacağım. Gerçek. Nar mar nar nar. Bakayım. Ne? Mezun mu olacağız? Evet. Lay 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 mezun. O da şimdi başka bir gün. Oo, öğretmenim mezun olacağız. Evet, yes. Yuppi, yuppi, yuppi. Evet, mezun olmayı sizin çok sevdiğinizi biliyordum. <laughs> Mezun olacağız. Ay, sizleri yerim bak. Hepinizi.
Senin sınıf birincisi olduğun için çok tebrik ediyorum özellikle seni Ela'cığım. Çok çalıştın, çok başarılı bir öğrencisin. Ama hepinizi tebrik ediyorum ben. Sadece Ela değil ama Ela, Ela ile gurur duyuyorum. Sınıfımızın birincisi olduğu için. Sizleri hepinizi çok seviyorum. Şimdi de alabilirsiniz. Biz de size öğretmenim. Görüşürüz çocuklar. Öğretmenim. Im, altıncı sınıfta siz de olacak mısınız? Altıncı sınıfta ben olacağım çocuklar. Olacağım. Yeah! Evet çocuklar, altıncı sınıfta da beraberiz. Hadi görüşürüz. Tatilinizi güzel güzel. Vakit güzel güzel geçirin. Ödeviniz yok. Güzel geçirmeniz için. Aa, üzüldü. Siz ödevi mi seviyorsunuz? Ama ödev yok. Hadi bakalım. Annenizlerle buluşabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Hadi gidelim ya. Evet evet. Ay ben kendime çantamı koyayım. Ay bir gün daha bitirdik ya. Ağlamak istiyor canım şimdi benim. Ay çok üzülüyorum ya. Öğretmenimizden ayrı kalacağız. Üzülme El, Ela. Sen hep sınıf birincisi oldun. Düşünsene. Sınıf birincisi olmak ne ki ya kızım ya. Ay şunları çantama koyayım. Hadi hep beraber çıkalım bence de. Haklı diyorlar. Zeynep Uğur ve Zeynep Sivri. Of hadi gel koyalım ya. Kanka bana kitap çıktı ya. Kanka ne yapayım ben? Kanka kapanmıyor. Of kapansana. Aa, almışım tabii şimdi kırdım. En arkadaymış, görmemişim. Hem gerçek hem. Ay biz çanta getirmedik. Allah'ım ders işlemeyeceğimiz için. Ben gidiyorum. Anne. Aa, kızım. Gel gidelim. Ay oğlu kızı. Hadi gelin anneciğim biz de gidelim. Evet biz de gidelim. Anne, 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 anne. Evet. Ee, kızım şimdi o zaman diğerleri nerede kaldı ya? Hadi gelin. Bitiyor. Ay geldim. Annemi bulamıyorum. Anne. Anne neredesin? Buradayım oğlum. Hadi gel gidelim. Görüşürüz kanka, görüşürüz.
Anne. Kızım kızım nerede? Ay, oğlum kızım nerede? Bilmiyorum. Anne oradaydı sen. Hadi gelin gidelim. Ay biz kaldık ya. Hadi gelin biz de gidelim. Aa, anne baba beraber. Ay anne. Anne baba beraber mi geldiniz? Evet kızım hadi gel gidelim. Gidelim gidelim. Biz kaldık. Anneciğim. Kızım bak teyzem de geldi. Aa teyzeciğim. Hadi gelin gidelim. Anne siz de mi geldiniz kardeşim? Anne çok iyi not aldım ama sınıf birincisi Ela oldu. Neyse kızım yine de hepiniz çok iyi not almışsınız. Öğretmen bana da söyledi. Hadi anneciğim doktorluğuma geç, geç kalıyorum. Ay dişçiliğime geç kalıyorum. Gitmem lazım dişçiye. Ee, anneciğim orada ben gittim çünkü ben orada çalışıyorum ya senin karnın için. Anne herkesin annesi geldi. Sadece biz kaldık. Hadi gel biz de gidelim. Tamam kızım gidelim. Ay geldik sonunda anne. Babam hala uyuyor mu? Hey kızım zaten uyandıracaktım. Uyan hadi Ali. Tamam uyandım. Ay üzerimde değiştireyim. Tamam. Ay, çok heyecanlı. Bak kızım evet karnenize bakacağım. Evet acı acın. Ay, ay, acı açın. Wow. Sadece yazıyı biraz kötü yazıyormuşsun. Yani yazıyı biraz büyük yazıyormuşsun o kadar. Ama yine de hep yazısı çok iyi demiş öğretmen, baksanıza. Evet hepinin hepsinin yazısı çok iyiymiş. Ve kızım, kızım hepsi iyi. Ve baba ben sınıf birincisi oldum. Bravo kızıma. Seninle gurur duyuyorum. Ben de gurur duyuyorum. Ama oğlum seninle de. Karne aa, bu seneyi de bitirdiniz. Anne mezun da olacakmışız. Mezun da olursunuz. Annesi ben şu çantamı şey yapayım yerleştireyim de. Üzerinizde değiştirin. Hadi zaten gece oldu neredeyse. Yatarız, gece oldu bile. Ay anne, yani gece kadar uyuyor muyduk? Aslında kızım kalktı kahvaltıyı falan yaptı. Ee, sonra bir arkadaşı geldi, birazcık oyun oynadılar. Arkadaşı birazcık onun hani koşarken düştü de kızım. Sonra ağlaya ağladı uyuyakaldı. Hı, tamam. Ay ben niye buraya açıyorum oğlum? Sana sana.
Biz de yatalım ben de. Gerçekten. Ay bugün de bitirdim ya. Sonunda. Karnem yani bir tane iyi olsa da bence çok iyi bir karneydi. Senden ölsem kardeşim. Ya bak anne bana laf atıyor oradan ya. Öf, mısın nesin? Evet gıcıyım ama senden kadar değil. Bu kadar laf atıyor. Uyuyorum öyle. Çocuklar kavga etmeyin. Anne kavga etmiyoruz. Sen de her şey kavga etmeyin diyorsun. Etmedik. Kızım kantinden bir şey aldınız mı? Aldık. İyi, üzerimi de değiştireyim. Ay, gel biz de pijamalarımızı giyelim yatalım. Of, çok yorgunum ya biliyor musun? Ay. Pijamalarımı da buraya asmışım. Gayet. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.